Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün çay sohbetimize hoş geldiniz. Hem bir yandan çay içelim, bir şeyler yiyelim, hem sohbet edelim. Çayımız. Siz de alın gelin beraber içelim. Tomurcuk aromalı çayım. Öyle çok seviyorum ben tomurcuklu çayı. Bugün sizlere hem yemek yiyeyim hem yemek videosu gibi olsun dedim. İştahınız da açılır hem. Yaptığım şeyleri göstereyim. Isırgan otlu bir fırında yapılan bir tarif böyle. Üstünde çörek otları var. Görebiliyor musunuz bilmem. Şöyle gösterelim. İşte bizim burada Aydın yöresinde ısırgan otuna dalgan deniyor. Yörelere göre adı değişiyor. Her yerde çıkıyor bu ot. Faydalı bir ot aynı zamanda. Bazı yerde farklı isimler olmuş olabilir. Burada dalgan deniyor işte. Ondan sonra böreklerde kullanılıyor. Ekmeği yapılıyor. Dalganlı ekmek. Dalgan köftesi yapılıyor. Mücver gibi. Bir de bu fırında yapılan tarif var. Bu fazla yağ çekmediği için fırındaki daha hafif oluyor. Çayın yanında güzel oluyor. İsterseniz peynirle yiyebilirsiniz. Yoğurtla da yenebiliyor. Güzel oluyor. Şimdi devam edelim. Siz de yapabilirsiniz. Isırgan otu varsa pazarlarda siz de kolayca yapabileceğiniz bir tarif. İsterseniz yorumlara sorun. Ben tarifini veririm size. Şimdi aslında yemek videosu da çekmeyi düşünüyorum ama biraz çekmem zor olacak benim şu an için. Onun için bazı yemekleri çok da güzel yapıyorum. Onların tariflerini de vermek isterdim ama mutfakta çekim yapmam biraz zor olacak. Şu an için yemek videosu, yeme videosu şeklinde yayınlayalım. Çok hafif oluyor. Fazla yağlı bir şey değil zaten. Böyle çayla. Isırgan otu ayrıca sağlığı çok faydalı. Kaynaklardan araştırdığıma göre folik asit içeriyor. Kan yapıcı özelliği var ısırgan otunun. Ondan sonra saçları ısırgan otu karıştırılmış suyla kaynatıp yıkarsanız parlak yapıyor, dökülmeyi azaltıyor ısırgan otlu karışım. Ayrıca romatizmaya iyi geliyor. Isırgan otun çayını demlerseniz sıcak suya atıp romatizmaya iyi geldiği söyleniyor.
Güzel bir şey yani bu ısırgan otu. Elleri biraz kaşındırıyor. Yıkarken zor oluyor. Eldiven kullanabilirsiniz o sırada. Yakıyor ya, yakıcı böyle bir madde var içinde. Genelde iştahlı biriyimdir ama son birkaç senedir biraz azaldı iştahım. Koku ve tat duymam azaldı. Yaştan dolayı mı bilmiyorum. Eski yıllarda daha iştahlıydım. O yüzden gençken yiyin arkadaşlar. Asıl da bir gurme gibi olduğumu söyleyebilirim kendimin. Her gittiğim yerde yediğim şeyleri eleştiririm. Farklı tatları fark edebilirim. Tabii eskiden daha fazla fark ediyordum da şimdi biraz azaldı. Susamları dökülüyor. Üstünde çörek otu falan var. İşte bu gurmelikte bunda ne var şimdi diye eleştirelim kendi yaptığımı. Bunda tam buğday unu var, mısır unu var içinde. Isırgan otu var, 2 yumurta var. Biraz yoğurt var. Yoğurt sulu bir yoğurttu. Ev yapımı yoğurt. Ondan sonra bir tane kabartma tozu var. 3-4 tane pırasa var. Şöyle bir demette ısırgan otu var. Hepsini harmanlıyorsunuz. Bol zeytinyağı sürüp fırına. O kadar basit bir şey. Ama lezzetli. Bir de tam buğday unuyla biraz yumuşak olmuş. Esasında daha kıtır kıtır oluyordu. Önceki seferlerde kıtır kıtır oluyordu. Bu ısırgan otunu büyük bir leğende mayalı hamurla karıştırıp lokma gibi de dökerler. Onu dalgan köftesi derler burada. Çok güzel olur o da. Hafif bir şey olur böyle. Çayla yersin. O da güzel olur. Dalgan köftesi. O yağda kızartılıyor tabii. Bol yağ çekiyor. Bu fırında olduğundan o kadar da ağır bir şey değil. Siz de yapın, yiyin. Güzel, sağlıklı, ısırgan otu faydalı. Görüşürüz. Hoşça kalın.